Helvacı Zuhal'in standındayız arkadaşlar. Bakın burada çeşit çeşit helvalar var. Ablamız da burada helvayı karıyor. Şimdi soracağız kendisine. Evet, Zuhal abla da buradaymış. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Helva böyle mi yapılıyor?
Evet, helvamız böyle yapılıyor.
Kaç yıllık helvacısınız?
Ben eee, on beş yaşından beri yapıyorum.
Nasıl başladınız bu işe? Baba mesleği mi?
Babam lokantacıydı ama eee, bunu babaannemden ve kayınvalidemden öğrendim bunu.
Ha, atalarınızdan geliyor.
Evet, asırlık un helvamız, Yozgat'ımızın asırlık un helvası bu. Bunu e, biraz zahmetli olduğu için yapmıyorlardı. Sonra ben bunu yapmaya başladım. Instagram üzerinden falan satışını ilk kez.
Söyleyelim, Instagram'da da arkadaşlar e, helvacı Zuhal yazınca direkt çıkıyor.
Evet. Evet. Ee, bayağı bir e, boşluk varmış parantez içinde. Oturdu hemen oraya helvacı Zuhal.
Ama siz gerçekten helvaya evrim geçirmişsiniz. Hediye paketi, düğün paketi gibi yapmışsınız ya.
Şimdi bana diyorlar ki e, biz diyorlar il dışına giderken lokumu, çikolatayı her yerde buluyoruz.
Tabii canım, doğru söylüyorlar.
Ama diyorlar e, biz ne götürelim? Parmak çörek götürüyoruz, hemen bayatlıyor.
Hatıra matıra gibi, evet.
E, bunu da ben bu şekilde yaptığım zaman e, böyle tüllerle falan süslediğim zaman çikolata lokum götürür gibi alıyorlar, götürüyorlar. Talep gördü.
Tabii, aynen. Çok güzel olmuş.
E, hem üretici kadınlara da destek oluyorum. Birkaç tane çalışanım var yanımda şu anda.
Güzel.
Unumu kavuruyorlar, temizliğimi yapıyorlar. Hani onların mutluluğu da beni mutlu ediyor. Eşim de büyük destekçim, Allah var. Çocuklarım büyük destekçim.
Onlar da burada galiba.
Yok, çocuklarım şu anda yanımda değiller.
Bu bizi çekenler kimler?
O da evet, eşim
Eşimiz arkada eşi.
Bey, her, her kadının arkasına bir erkek vardı işte, beyefendi burada.
arkada.
<laughs> Yakaladık. Onu şimdi kesiyor arkadaşlar helvayı bu şekilde tepsiye diziyor.
Evet.
Un helvası bu şekilde ikram ediyorlar müşterilere de gelenlere de tatmaları için.
Evet. Evet.
Hanımefendi yedi, beğendiniz mi?
Harika.
Sen evde yapabiliyor musun böyle?
Muhteşem. Muhteşem. Evet, yapıyorum.
Ama buradaki daha uzman gibi sanki.
Bu daha güzel, evet. Bu uzmanın elinden.
Aynen. Kolay gelsin. Nasıl beğendiniz?
Çok teşekkürler.
Buldunuz? Fuarı nasıl buldunuz? Onu soralım.
Fuar muhteşem.
Beğendiniz. Siz nereden geliyorsunuz?
Yozgat'a yakışır şekilde. Ben Ankara Gölbaşı'nda oturuyorum.
Evet. Memleket neresi?
Yozgat Akdağ Madeni.
Ha, destek için geldiniz.
Evet, kadın kollarındayız.
Kadın kollarındayız. Federasyon kadın kolları
Oo, güzel.
Evet, yönetimindeyiz.
yönetiminde ve aynen.
Harika. Destek için geldiniz.
Federasyon
Evet.
Teşekkür, çok teşekkür
görevliyiz.
Biz teşekkür ederiz.
ederiz. Renk katmışsınız.
Sağ olun.
Çok teşekkür.
Teşekkür ederim.
Merhaba, ben de tadına bakabilir miyim acaba? Tabii ki. Teşekkür ederim.
Hemen fiyatları söylüyoruz arkadaşlar.
Bu tepsi şeklinde olanlarımız yüz yirmi T L.
Böyle tepsi dahil.
Evet, bu şekilde.
Evet. Şöyle böyle gösterelim.
Bu sadelerimiz kırk T L.
Evet.
Yine bu kakaolu ve damla sakızlılarımız da kırk T L.
T L.
Boyutlarımız aynı. üç yüz üç yüz elli gram civarında. Bunlar da yine iki yüz elli gram kadar yirmi T L.
Bir de şunlar var.
Onlar aynı içeriği taşıyorlar bu kakaolularla. Fakat sadece şekilleri farklı.
Hmm, peki.
Evet.
Bu şekilde. Ne soruyor ziyaretçiler en çok size?
Ziyaretçilerimiz bize bunun ne olduğunu <laughs> soruyorlar.
He.
Genelde biz de diyoruz ki Yozgat'a özel.
yirmi iki helvası falan diye sanıyorlardır.
Evet, farklı helva türlerini görmüşler ama, e, bu un helvasını çok fazla görmemişler. Bilenler de genelde, e, detaylarını bilmiyor. Onlara tariflerini birazcık bahsediyoruz. Bu şekilde.
Herkes tatlı tatlı, biz bakmadık tadına. Bir tane de ben alıyorum, bakıyorum tadına. Hmm. Gayet hafif. Geldiğiniz ikramlıklardan yemeden gitmeyin. Ablaya da teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Biz teşekkür ederiz. El sallayın.
<laughs>